Herkese merhaba. Koyuncu Fiat'tan Ayşe ben. Bugün sizlere Egea Cross Station Wagon hibrit teknoloji aracımızı tanıtacağız. Aracımızda yeni nesil benzinli Firefly motor kullanılmıştır. bir nokta beş litre hacminde yüz otuz beygir gücünde ve iki yüz kırk Newton güç üretmektedir. dört silindirli turbo benzinli performansıyla size keyifli bir sürüş deneyimi yaşatır. yedi ileri otomatik şanzımana sahip olup on beş kilowatt elektrik motorunda uyum içerisinde çalışmaktadır. Aracımız Launch Plus donanımında olup Launch Plus'ta gelen özelliklerimiz ön arka park sensörü, otomatik yanan gündüz led farları, on inç tablet ekran, dijital gösterge paneli, geri görüş kamerası, kablosuz şarj özelliği, kör nokta uyarı sistemi olarak gelmektedir. Aynı zamanda Plus özelliğinde arka koltuklarda U S B ve sürücü ve yolcuda koltuk ısıtma olarak da sunulmaktadır.